Bakın Set Ekstra bu hafta kimlerle birlikte?
Evet, Aylin ve Hakan Komiser'le birlikteyiz. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz.
Evet, çok iyiyiz.
Siz nasılsınız?
Her şey yolunda.
Biz de gayet iyiyiz.
Set Ekstra olarak emniyete yaptığımız baskında ünlü oyunculara setin enlerini sorduk ve tabii ki kahkahalara boğulduk. Bakalım setin en oburu kim?
En fazla yemek yiyen kim olabilir?
Boğaç.
Boğaç mı?
Boğaç değil mi?
Boğaç.
<laughs> Boğaç.
<laughs> Boğaç. Evet, Boğaç Aksoy ve Şevket.
Şevket bazen çok yiyor.
Bazen yiyor, bazen normal.
En çok Boğaç yiyor.
Boğaç mı diyorsun?
Yani Boğaç işte dönerin üstüne İskender, İskender'in üstüne çorba içebilir.
Şimdi çekiyor. <laughs>
Bu kötü bir şey değil.
Tamam, Boğaç.
Can Boğaz'dan gelir.
Boğaç Aksoy kardeşimizi söylüyoruz.
Ben Boğaç diyorum.
Ben de, bence de evet.
Bakalım setin en sportmeni kim?
Merve Oflaz tabii ki.
Merve.
Bilmiyorum ben, sen öyle misin? Merve. Ne olursa olsun sporunu yapıyor.
Merve Oflaz diyelim.
Kim o?
Boğaç Aksoy da diyebiliriz yine.
Ha, Boğaç da diyebiliriz.
İlker İnanoğlu diyebiliriz.
Benim aklıma direkt Merve geldi.
Merve geldi, tamam. Ben de diyebilirsin.
Ozan da yapıyor spor.
Aa ya işte arada <laughs>
<laughs>
Gelelim setin en komik ismine. Bizim aklımızda bir isim var ama bakalım Aylin ve Hakan Komiser kimin adını verecek?
Ay, Ozan ve Özgür Ozan.
Tamam. Hı. Peki. Yani ben de Özgür Ozan diyorum.
Ben Ozan gelmeden önce Özgür Ozan'dı.
Evet, ne diyorsun?
Şimdi ikisi birlikte.
Peki.
<laughs> Evet, biz de Özgür Ozan diyecektik. Bakalım setin en dakik ismi kim?
Ben değilim.
Şevket Çoruh, Özgür Ozan.
Şevket Çoruh, Özgür Ozan.
Evet.
Peki setin en sakarı, yani en dikkatsizi diyelim.
Boğaç Aksoy.
<laughs> Ben de Merve diyeceğim.
Hayır, Boğaç Aksoy ya.
Boğaç da sakar ama Merve çok düşüyor.
Yani işte Boğaç da çarpıyor yürürken.
Evet, Boğaç <laughs> ve Merve.
<laughs> Çok severiz ikisini de.
Sakarlıktan değil de o arada düşüyor. Düşmeleri meşhur.
Evet.
Aylin ve Hakan Komiser'in dizide en sevdiği karakter kim dersiniz?
Benim en sevdiğim karakter Mesut Komiser olabilir karakter olarak.
Benim Hüsnü.
Hüsnü bir de.
Ama Aylin'in en sevdiği Hüsnü benim de en sevdiğim Hüsnü galiba. <laughs>
Evet, ben de en çok iki karakteri seviyorum. Mesut Komiser'le Hüsnü Komiser.
Son olarak dizide en çok etkilendiğiniz sahne hangisi diyelim?
Benim için Özgür'ün vurulduğu sahne.
Evet, Hüsnü Çoban'ın vurulduğu sahne. 2 sezon önce sanırım.
Daha önce de olmuştu.
O sahne zaten bütün Türkiye etkilenmişti.
Bir daha vuruldu. Yani 35 bin kere izleyeyim, 35 bin kere ağlarım.
Biz de oynarken de etkilendik. O sahnede çok iyi oynamıştı Özgür abi.
Müthişti.
Ona etkilenmiştim ben de, evet.
Ve keyifli röportajımız için Aylin ve Hakan Komiser'e teşekkür edelim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.